Evet, merhaba arkadaşlar tekrardan. Geçen dersimizde biz dosya sistemleri, dosya sistemlerinin konfigürasyonu, disk tipleri konularına eğilmiştik hatırlarsanız. Onunla ilgili belli uygulamalar yapmıştık. İşte Spanned Volume, Simple Volume, Spanned Volume, Striped Volume, RAID beş Volume tiplerine bakmıştık. Logical Drive nedir onu görmüştük. Partition nedir, Volume nedir kavramlarını görmüştük. N T F S dosya sisteminden yoğun olarak bahsetmiştik. F A T otuz ikiden bahsetmiştik. Aslında temel olarak Windows'un disk sistemlerini incelemiştik. E, dersimizde bununla ilgili uygulamalarımızı, örneklerimizi de yapmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçen ders bakmadığımız, e, konularımızla devam edeceğiz. Bunlardan ilki, üçüncü dosya sistemimiz olan, burada gördüğümüz ama ne olduğunu eğilmediğimiz dosya sistemi vardı bir tane. Size şöyle göstereyim. Örneğin burada bir format seçeneğini seçeyim. Burada gördüğünüz ReFS, e, dosya sistemimiz vardı. Bir bundan bahsederek başlayalım. Yeni bir dosya sistemi, Microsoft'un en son çıkarttığı dosya sistemi. Sonra konularımıza devam edelim. E, dosya sistemimizin adı neydi? Onu da yukarı yazalım hatta. E, ReFS dosya sistemi. E, bu dosya sistemi Windows iki bin on iki ile birlikte ortaya çıkmış bir dosya sistemi. Microsoft'un ortaya koyduğu bir dosya sistemi. Bu dosya sistemini aslında daha çok daha sağlam veri bütünlüğü sağlamak için Microsoft geliştirdi. Yani verilerinizi daha stabil, daha sağlam koşullarda saklayıp veri bozulmasının, verilerin corrupt olmasının ve bunun gibi can sıkıcı durumların önüne geçmek için daha sağlam bir dosya sistemi ortaya koydu. Bunun için online, e, online olarak geliştirilen tool'larla dosya sisteminin onarılması ve bunun gibi işlemler yapmak mümkün olabiliyor. Yani daha stabil, daha sağlam bir dosya sistemi ortaya çıkarttı. Fakat bununla birlikte ReFS'in dezavantajları da var. E, kriptolaması yok. E, bunun yanında kota, disk kotası yok, sıkıştırması yok. Bu gibi özelliklerden de mahrum durumda N T F S'e göre. O yüzden, e, ReFS dosya sistemi, e, o kadar da fazla kullanılabileceğimiz bir dosya sistemi değil aslında. Sadece veri bütünlüğünün çok önemli olduğu, stabilitenin çok önemli olduğu, kriptolama, e, sıkıştırma gibi özelliklerini geri planda tutacağınız, sadece veri bütünlüğünü önemseyeceğiniz durumlarda aslında kullanmanız mantıklı olan bir dosya sistemi olarak ReFS karşımıza çıkıyor. E, burada zaten yapılacak şey diğerinden farklı değil arkadaşlar. ReFS'i nasıl kullanacağımızın sorunun cevabı basit. Yine geçen dersin hatırlayacağınız format ekranına geleceksiniz. Buradan N T F S yerine ReFS seçtiğinizde zaten, e, dosyalarınızı bu sefer ReFS olarak formatlamış olacaksınız. Ben disk E'yi örneğin bu şekilde formatlıyorum. E, yapılması gereken tek şey bu aslında. ReFS ile ilgili olarak söyleyebileceklerimiz de bunlar. En son dosya sistemi diyebiliriz ama. E, tabii ki Windows iki bin sekiz, e, ve eski versiyonlar bunu desteklemiyorlar. Sadece iki bin on iki ve iki bin on altıda kullanabilirsiniz. Bunlara dikkat etmekte fayda var bu dosya sisteminden bahsederken. Şimdi gelelim diğer konularımıza. ReFS'de size açıkladıktan sonra bu disk yapımızı bir temizliyorum hızlı bir şekilde burada tekrardan. Temizledikten sonra da diğer konularımızı hemen bakalım.
E, neler var burada? E, başka görmediğimiz seçenekler var. Bunlardan bahsedeceğiz aslında. Şimdi burada hemen şunu da sileyim. Silinsin. Bunları da silelim hemen. E, burada Disk Shrink, Extended gibi seçeneklerimiz var. Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, geçmişte Windows iki bin sekizden önce Windows iki bin üç döneminde e, ve ondan önceki dönemde bizim için disk yapıları aslında kullanılabilirliği daha zordu. Ne demek istiyorum? Yani örneğin bir C diskiniz altmış gigabayt, yüz gigabayt ise bunu daha sonradan büyütmeniz veya küçültmeniz söz konusu olamıyordu, e, verileri kaybetmeden, verileri formatlamadan. E, bununla ilgili bir sürü problem yaşıyorduk. Hatta Partition Magic diye belli uygulamalar, programlar çıkmıştı. Sırf bu sorunu giderebilmek için, bir eksiği giderebilmek için diskleri veri kaybetmeden büyütüp küçültebilme gibi özellikleri yerine getirebilmek için. Ama geldiğimiz noktada Windows iki bin sekiz dönemiyle birlikte Microsoft yeni bir e, yapıya geçebildi bu konuda. E, disklerinizi artık büyütmeniz ve küçültmeniz sonradan veri kaybı olmadan mümkün olabiliyor. Bunu nasıl yapacağımızı hemen size göstereyim. Ee, örneğin elli gigabaytlık bir diskte on gigabaytlık bir alanı formatladım şu anda gözünüz önünde zaten. Bunu örneğin on gigabaytın yetmediğini varsayın. Bunu üzerine sağ klik yaparak extend veya shrink etmeniz mümkün. Örneğin extend diyerek bu on gigabaytı kaldırıp yirmi gigabayta büyütmeniz mümkün. Veyahut da tam tersini yaparak örneğin shrink diyerek bunu küçültmeniz mümkün. Örneğin ben bunu işte onun önerdiği oranla altıya küçülteyim. Bakın bir anda altı gigabaytı serbest bıraktı. üç gigabayta diski küçülttü. Extend etmek istediğimde de tekrardan bunu aldığımda extend edebileceğim. Bakın yine oynamayın. Bütün olarak bu sefer elliye büyütebildim. Yani disk üzerinde hiçbir veri kaybı olmadan, diski formatlamaya gerek olmadan extend ve shrink seçeneklerini uygulamanız mümkün olabiliyor arkadaşlar. Böyle bir artı özelliğimiz bu alanda karşımıza çıktı ve geldi. Ee, sağ klik yaptığınızda Extend ve Shrink seçenekleriyle birlikte bunu görebiliyorsunuz. Sonra birazcık daha devam edelim isterseniz. Disk Management üzerine sağ klik yapalım. Ee, burada Refresh ve Rescan e, seçenekleri var. Refresh zaten buradaki görüntüyü yeniler biliyorsunuz. Rescan'de yeni bir disk eklediğinizde arkadaşlar sistem bu diski görmeyebilir. Görmezse rescan yaparak diskleri tanıtarak diskleri gösterebilirsin. Ee, çok basit bir işlemdir. Aklınızın köşesinde bulunsun. Bu önemli bir nokta var. Create V H D ve Attach V H D diye iki seçenek var. Gördünüz burada. Bu özellikler e, Windows yedi ile, yani Windows yedi döneminde Windows iki bin sekiz R iki ile birlikte ortaya çıktı aslında. R iki ile birlikte ortaya çıktı. E, güzel bir özellik. Özellikle sanallaştırmanın ve Hyper-V'nin yaygın olduğu ortamlarda çok işimize yarıyor.
Ee, e, önünüzde örneğin sanal disk dosyası olan bir V H D dosyası varsa bu V H D dosyasının içeriğine bakmak, bakmak isteyebilirsiniz. Bu V H D dosyasının içeriğine bakmak için buradaki seçenekleri kullanabilirsiniz. Yani sağ klik Attach V H D dediğinizde var olan bir V H D dosyasını buradan browse edip gösterip içeriğine göz atabilirsiniz. Ee, veyahut da yeni bir V H D oluşturup içeriğine bir şeyler koymak isterseniz buradan Create V H D diyerek yeni bir V H D dosyası yaratıp bunun içeriğini doldurabilirsiniz. Bunu başka sanal sunuculara gösterebilirsiniz. Farklı fiziksel sunuculara bunu attach edip tanıtıp içeriğini görmenizi sağlayabilirsiniz. Yani veri taşımanın bir yöntemi, e, sanal sunuculara veri e, göstermenin bir yöntemi, veri assign etmenin bir yöntemi olarak bunu kullanmanız mümkün olabiliyor. Create V H D ve Attach V H D seçeneklerini. Bunlar da e, önemli aslında, bu konsol üzerinde dikkat edilmesi gereken özellikler olarak karşımıza çıkmış durumda. Evet, bunları da açıkladıktan sonra devam edelim isterseniz. Şimdi ben E diskini formatladım. İçinde hiç veri yok. Şimdilik bir disk management'ı, daha sonra computer management'ı bir küçültelim. Küçülttükten sonra da e, biz This P C'ye gidelim ve E diskimiz burada görünüyor. E diskimiz üzerinde bir klasör oluşturayım. Deneme klasörü olsun. Deneme klasörü üzerine sağ klik yaptığımızda Properties diyelim örneğin. Properties dediğinizde bakın aşağıda Advanced diye bir seçenek var. Advanced seçeneğini tıkladığınızda bakın burada Encryption ve sıkıştırma ile ilgili seçenekler var. Burada N T F S dosya sistemine sahip dosya sistemlerde klasörleri sıkıştırmanız veyahut da e, encrypt etmeniz, kriptolamanız mümkün olabilmekte. Bunları da buradan yapıyoruz. Ya compress deyip bakın onu uygulayalım. Bakın üzerine bir işaret geldi klasörün. Bu onun sıkıştırıldığını gösteriyor. Ya da encrypt deyip encrypt'i uygulayalım. Ve onun e, bakın encryption key, backup key diyor. Bunları anlatacağım size encryption file sistemde. Dosyayı sıkıştırdığınızı, dosyayı şifrelediğinizi size söylüyor. Buradaki önemli bir püf noktasından size bahsedeyim. Ee, sıkıştırma ve encryption işlemleri aynı anda e, uygulanamayacak işlemlerdir. Bunu da altını çizmekte fayda var. Yani encryption ve compressed file işlemleri aynı anda uygulanamaz arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Zaten burada görüyorsunuz, e, aynı anda size bunları seçtirmiyor. Ya biri ya biri oluyor. Hemen okey diye çıkalım. Yani sıkıştırma da böyle uygulanıyor. Şimdi E diski üzerine bu sefer sağ klik yapıp Properties diyelim. Buraya baktığınızda kota diye bir kısım var. İşte birazdan da bu kota kısmını inceliyor olacağız sizinle birlikte. N T F S izinlerinde, dosya paylaşım izinlerinde bu kısmı da sizinle birlikte inceliyor olacağız. Şimdi buraya kadar geldik. Artık dosya sistemlerini, N T F S'i, işte R F S'i, FAT otuz ikiyi biliyorsunuz. Disk tiplerini biliyorsunuz. Logical Drive partition'ları biliyorsunuz. Bunların hepsini uygulamak için Computer Management'ı kullandık biz.
Size bir tool'dan daha bahsedeyim hemen. Bir command prompt açalım. C M D ile açabildiğimizi artık biliyorsunuz zaten. Hemen search'e C M D yazdım. DiskPart diye bir uygulamamız var arkadaşlar. Sadece komut satırından çalışıyor. DiskPart e, uygulaması şu anda açıldı. E, DiskPart uygulaması arkadaşlar diskleri formatlamak için, biçimlendirmek için, e, bölüp parçalamak için kullanabileceğiniz Microsoft'un e, G U I'si olmayan komut satırından çalışan uygulamasıdır. DiskPart uygulaması. E, bunu da e, örneğin G U I olmayan, G U I'sini kurmadığınız, desktop experience olmayan işletim sistemlerinde kullanabilirsiniz. Ya da farklı senaryolarda script yazmak için vesaire durumlarda kullanabilirsiniz. Buradaki komutların ne işe yaradığını, komutların ne olduğunu help ile birlikte zaten görebilirsiniz. Ben şimdi bunların bütün ayrıntılarına girip bütün komutları burada uygulamayacağım. Ama DiskPart diye bir uygulamamız olduğunu, disk biçimlendirmeyi burada da yapabildiğimizi bilmenizde fayda. Evet, disklerle ilgili aslında e, yapabilece-, anlatabileceklerimiz böyle temel olarak. Şimdi daha da ileri düzeyine geçeceğiz bir sonraki dersimizde. N T F S izinleri ve paylaşım izinleriyle birlikte konularımıza devam edeceğiz. Ama şu anda bu derste öğrenmiş, bu derste öğrenmiş olduğunuz konular aslında neydi, üzerinden geçelim. N T F S dosya sistemi, F A T otuz iki dosya sistemi, ReFS dosya sistemi, volume nedir, partition nedir, logical drive nedir, simple volume, spanned volume, striped volume, RAID beş volume ve disk part işlemlerini artık biliyorsunuz. Bunlar sizin için önemli. Attach V H D ve Create V H D özelliklerini de Computer Management üzerinden yapabileceğinizi biliyorsunuz. Bu derslik bu kadar diyelim. Tekrardan görüşmek üzere.